Birinci safhada din dışı adamlar kullanıldığı halde din yok edilemeyince demokrasiye geçişle milletin imanı üzerindeki küller yavaş yavaş kalkıp altından har ateş görünmeye başlayınca bu Kemalistler, bu din aleyhtarları başka bir taktik güttüler. Dediler ki biz bu dini ortadan kaldıramıyoruz. Din adamlarını kullanarak bunu rejimle telif edelim. Rejimle mülemma hale getirelim. Rejimle, rejimin hususiyetleriyle mütehalli hale getirelim. Tedahül ettirelim birbirine. Bu bir görüş bin dokuz yüz altmışta kemale erdi. altmış ihtilalinden sonra. Ama bundan evvel Demokrat Parti, Halk Partisi'nin tek başına iktidar olduğu zamana ait tatbikatı tenkit ederken din üzerinde cari olan zulmü kullanıyordu. Halk Partisi bu muhalifinin propaganda şansını azaltmak için henüz Demokrat Parti iktidara geçmeden kırk altı elli arasında bir iki göstermelik adım attı. Bunlardan birisi on aylık İmam Hatip mekteplerini açmaktı. Birisi de Ankara'da bir ilahiyat fakültesi açmaktı. O zamana kadar ne devlet eliyle ne şahıs eliyle din öğretilemez, yasaktı. Eğitimi ve öğretimi yasak edilen bir din nasıl devam edecek? Bir baba evladına dinini öğretmeye kalksa, ihbar edilse ceza yerdi. O günleri siz hatırlamazsınız. Ben yaşadım o günleri. Evet. Bu derecede bir zulmü demokrasiye geçince müdafaa etmek kabil olmadığı için efendim bunu geçici yaptık biz, yobazlığı ortadan kaldırmak için yaptık. Belli bir müddet için yapılmıştır. Onun zamanı geldi. Şimdi İmam Hatip ve İlahiyat. Şimdi İmam Hatip on aylık göstermelik bir şey. Buradan bir din adamı yetişmeyeceği o günkü şartlarla. Tabii öyle başladı, öyle kalmadı. İlahiyatın macerasını söylersem bunu onların zihniyetini anlamakta kullanabilirsiniz.
Hasan Ali Yücel'e sormuş İsmet Paşa. Bu İlahiyat Fakültesi işini ne yaptın? Demiş ki kuruyoruz efendim, programını ne yaptın? Yaptım programını efendim. Bir oku bakayım. Çantamı açtım diyor. Dedim ki işte birinci sınıf usulü hadis, usulü fıkıh, Arapça şu bu, ikinci sınıf işte hadis, fıkıh, kelam vesaire. Dur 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 dur, bunları kapat. Bir çarpı çek üstüne. Ben sana İlahiyat Fakültesi'nin programını söyleyeyim. İsmet Paşa İlahiyat Fakültesi programı yapıyor. Dikkat buyurla, bunu söyleyen de Hasan Ali Yücel. Bizden bir alakası yok. Vaktiyle hafızdı. Sonra ne hallere geldiğini anlatmayayım. Yaz. Sosyoloji, psikoloji, metodoloji, loji, loji, loji aşağı doğru indim. Bu nasıl ilahiyat programı olacak dedim diyor. Dedi ki bunların hepsinin başına bir din kelimesi koy. Din sosyolojisi, din psikolojisi, din metodolojisi ile ahir. Aha sana ilahiyat fakültesi. Şeriata zerre meyli olan bir hoca da oraya koyma. İşte o kuruluş Türkiye'de din adamları yoluyla dini ifsat hareketinin başlangıcı oldu. Kaynağı burasıdır. Ankara İlahiyat mezunları Fazlur Rahman'ın arkasından gidiyor, Efkani'nin arkasından gidiyor, Abduh'un arkasından gidiyor. Bunu ben biraz sonra tarihselciler, ayetler, hadisler tarihseldir denen bir iddia var gene burada. O vesileyle anlatırım ama bilin ki o İlahiyat Fakültesi din öğretmek için değil, dini tahrif ederek Kemalizmle bağdaştırmak için. Fethullah niye diyor ki peygamberin tatbikatta laiklik, Hulefai Raşid'inde, Emevilerinde, Abbasilerinde, Osmanlılarında, ey Müslümanlar laikliğe itiraz etmeyin, kabullenin. Böyle bir şey yok. Laikliğin devleti idare ederken herhangi bir din ile mukayyet olmadan icra-i faaliyet etmek manasına bilip de kabul eden dinden çıkar. İçinden muhalefet eder, zahirde itaat edersen mümin kalırsın. Gücün yetiyorsa bu bile yetmez, değiştirmek için çalışman lazım.
Çünkü ahkam-ı İslamiye'nin bir kısmı devletin idaresine aittir. Devlet tatbik edecektir. Sen adam öldüreni adam öldüremezsin. Adam öldüreni öldüremezsin. Onu devlet icra edecek. Hırsıza sen ceza veremezsin. Müslümanım deyip de oruç yiyen adama sen ceza veremezsin. Şimdi bunların bir kısmı tabii hukuk halinde olduğu için cinayete ceza veriyor, hırsıza ceza veriyor. Ama herhangi bir icraatta kendini dinin hükümleriyle bağlı addetmiyor. Halbuki Müslümanların devleti birinci şart ahkam-ı şeriyeyi tenfiz edecek. Yani ülkeyi şeriata göre idare edecek. Bu dinin vazgeçilmez bir şartıdır. Sen bunu hiç nazar itibarı alma. Ben dinin bu kaidesini kabul etmiyorum de, fiili durum başkadır. Acziyetinden gayri İslami bir tatbikata razı olursun. İçinden muhalefet seni mümin olarak devam ettirir. İçinde muhalefetin yoksa iman gitmiştir. Bir de çıkar da millete laiklik İslam'a uygundur, kabul edin, benimseyin, oturun aşağı, rejimle kavganız olmasın diyorsan yaşasın cehennem derim. Kim diyorsa desin, isterse babam desin. İsterse babam desin. Hiç fark etmez. Kimsenin hatırı için ahkam-ı İslamiye tegayyür etmez. Vazı şeriat Allahu Azimüşşan'dır. Onda tebeddülata kimse cüret edemez. Ama bunlar nelere cüret ediyorlar göreceksiniz. İşte Ankara İlahiyat Fakültesi menşelidir. Hangi adama bakarsanız veya oradan çıkan birinin şakirdidir. Ortalıkta gördüğünüz din adamları yoluyla batıl fikirleri yayanların kaynağı budur. Şimdi başka merkezler de türedi. Civcivlediler. İşte Diyarbakır'daki İlahiyat Fakültesi oradan yetişme adamların kontrolü altında. Çoğalıyor. Ve onların şurada mevzu bahsettiğim sözlerin hepsi küfürdür. Bila istisna. İhtilaflı bir meselede farklı rey sahibi değiller. Müttefikun aleyh olan ve akaide taalluk eden meselelerde sapıklar. Halbuki unutmayın, İman gayri kabili tecezzi bir bütündür. Ne demektir bu?
İman parçalanmaz bir bütündür. İnanılacak esaslardan birine inanmayan, tamamına inanmayan gibi gayrimüslimdir. Amel kabili tecezzidir. Namaz kılarsın, oruç tutmazsın. Oruç tutarsın, namaz kılmazsın. Namaz kılmıyorsun diye orucun sakat olmaz. Belki fazileti eksilir. Ama namaz kılmasan bile, kılsan bile namazın farziyetini inkar ettin mi, bir farzı inkar, bütün Kur'an'ı inkara eşittir. Çünkü iman tecezzi kabul etmez bir bütündür. Allah'ı bir noktada tekzip etmekle her noktada tekzip etmek arasında İslami bakımdan bir fark yoktur.